S D gönderin acil, hemen bir S D gönderin. Anne tamam bırak sen.
Çabuk olun. Yaralı var, çabuk. Yavaş, yavaş.
Getir getir.
Doktor bey, biz kavgada arada kaldık. Taşlar, sopalar uçuşuyordu. Benim göğsüne ağır bir şey geldi doktor bey.
Tamam.
Bir anda nefesi kesildi.
Tamam.
Sonra bayıldı, yere düştü.
Biz müdahale edeceğiz.
Ama göğsüne çok ağır bir şey geldi.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Müdahale edeceğiz biz.
Nefes alamadı bir anda. Bayılıp yere düştü.
Tamam, tamam sakin olun. Sakin olun, tamam.
İçeri giremezsiniz, siz kalın. Ha doktor, nasıl kızım nasıl?
İçerideki kadının yakınları mısınız?
Evet, evet.
Evvela hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun. Nasıl kızınız, iyi mi?
Büyük tehlike atlattı. Aslında hala risk altında ama e, zannederim en zor kısmı atlattı.
Göğsüne bir şey çarptı, ağır bir şey. Kırığı falan var mı?
Hayır yok. Daha mühim bir şey var. Göğsüne çarpan ağırlık her neyse kalp üzerinde şok etkisi yaratmış.
Oh.
Geldiğinde kalp atışları zayıf ve düzensizdi. Müdahale ettik. Şimdilik iyi.
Bir görebilir miyim doktor bey lütfen?
Ben de ne olur.
Beni duymadınız galiba. İstirahat etmesi lazım.
Ne olur iki dakika izin verin bir göreyim kızımı lütfen.
Peki. Ama yalnızca bir kişi.
Ben.
Buyurun.
Beni dinle. Yarın mahkemem var. Benim bu halde katılmam imkansız. Sen git.
E hadi hanımlar yeter artık.
Büyük ihtimal karar çıkacak. Orada ol. Tamam abla. Sağ ol.
E hadi ama.
Tamam çıkıyoruz. Hadi kızım.
Hanımlar lütfen. Lütfen.